Midye dolması yemek caiz mi demiş Neriman Hanım.
Midye dolması yemek caiz mi?
Gelsin ilk sorumuz da ekrana.
Allah.
Ee, bugün sevgili seyircilerimiz önce sorularla başlıyoruz. Sonra sokağa çıkacağız. Sonra sizden gelen telefonları çok önemsiyoruz. Sizin sorularınızı. Şimdi ilk sorumuz midye dolması yemek, midye dolma yemek caiz mi? Hocam <laughs> soru geldi.
Hayır işte tamam, soruya baktım.
Ne yapıyorsunuz orada?
Buradan da yerini buldum ki yani başkanlığın fetvasıdır bu. Yani hoca kafasından atıyor demesinler.
Diyanet İşleri'nin mi?
Tabii.
Diyanet İşleri'nin mi?
He?
Diyanet İşleri'nin mi fetvası?
Diyanet İşleri Başkanlığı. Tabii başkanlık deyince Diyanet İşleri Başkanlığı. Ha. Efendim Kur'an-ı Kerim'de denizden elde edilen yiyeceklerin helal olduğu bildirilmiştir.
Hı hı.
Maide suresinin doksan altıncı ayetidir. Tamam mı kızım? Efendim Fatır suresinin de on ikinci ayetidir bu. Hazreti Peygamber de denizin suyu temiz, ölüsü helaldir buyurmuştur. Hanefi mezhebi zikredilen naslarda helal olduğu belirtilen deniz hayvanları ifadesiyle balık türünün kastedildiğini, yani İmam-ı Azam Ebu Hanife diyor ki Allah Teala burada denizdeki balık cinsini kastetti diyor Cenab-ı Hak. Ben onu öyle anlıyorum diyor İmam-ı Azam. Dolayısıyla da balık sınıfına girmeyen midye, bak şimdi bunda da kıyamet kopacak. Midye, kalamar, yengeç, ıstakoz, karides gibi deniz hayvanlarının helal olmadığı görüşünü benimsemiştir.
Midye yemek helal değil mi?
Ama midye helal değil tabii canım, Allah Allah, bunu kaç seferdir söylüyoruz, iki senedir program yapıyorum, hep söylüyorum. Sen hop atıyorsun değil mi? Ha, ömrümde yemedim, elli, elli, elli dokuz senedir İstanbul'dayım. Ömrümde yemedim, hiç de heveslenmedim. Yiyenleri görünce de başımı şöyle çeviriyor. Yiyenleri görünce de.
Tadı çok güzel. <laughs>
<laughs> Tabii çok güzel canım işte. Haram tatlıdır kızım. Haram tatlıdır. Ha. Şimdi erkekler için söyleyeyim. Efendim sokakta bakar hanımefendiye, pek fazla bir şey görmez filan. Ahlaksızlık yapacak ya. Efendim şey, denize gider, serapa açılmıştır hanımefendi.
Ne yapmıştır?
Serapa açılmıştır. Efendim orada da bir şey anlamaz çünkü o şeyini kaybetmiş, özelliğini kaybetmiş ama üzerini giyer. Rüzgar da biraz cömert esiyor ise biraz daha açsa da baksam filan böyle. Ondan sonra da güzele bakmak sevaptır diye bir yafta uydurur. Güzele bakmak sevaptır. Senin anana baksalar, kızına baksalar, karına baksalar, sevgiline baksalar memnun olur musun sen?
Doğru. O zaman sevap olur mu?
Ha işte hadi yürü.
Hocam siz de bugün şair ruhlu gibisiniz.
Hadi yok canım, sadece aklıma, aklıma geleni söylüyorum, evet.
Rüzgar cömert esse falan. <laughs> Şimdi hemen diğer ikinci soruya geçelim.
Evet. Heh.
Ee, ay canım yazık ya.
Daha sormadan yazık dedin.
Neden? Bak neden anlatacağım şimdi. Kredi kartıyla ekmek almak günah mı demiş. Neden yazık diyorum bak hocam.
Yani niye yazık ya? Kredi kartı kullanacak kadar vermişlerse kredi kartını, fakir değil ki bu.
Hocam bazen öyle mi? Bazen insanın cebinde bir lira dahi olmuyor biliyor musunuz? Vallahi olmadı mı olmuyor yani.
Şimdi kredi kartı ile,
Ama niye günah olsun? O parayı yine ben ödüyorum.
hayır kredi kartı ile biz alışveriş yaparız. Şimdi sevgili Peygamberimiz diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, zaman gelecek ümmetime faizin tozu bulaşacak diyor. Bak, tozu bulaşacak.
Hı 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 hı.
Tamam mı kızım? Şimdi tozu mozu kalmamış. Tozu falan kalmamış kızım.
Bulandık.
Ve öyle bir hayat empoze ediyorlar ki bize, ahiret diye, hesap diye bir şey yok. Haram helal ver Allah'ım, aciz kulun yer Allah'ım. Felsefe bu. Onun için de alabildiğince, olabildiğince efendim ahiretsiz bir hayat. Ama ahiretsiz bir hayat yok. Oldu mu kızım? Onun için de dünyada verdiğin her nefesin Allah öbür dünyada hesabını soracak. Bunu ben verdim sana, sen de kullandın. Hayrına mı kullandın, şerrine mi kullandın? Ağzından çıkan her sözün hesabını Mevla soracak.
Doğru.
Tamam mı kızım? Onun için de birazcık dikkatli olmak lazım. Dolayısıyla kredi kartıyla ekmek de alırız, meyve de alırız, sebze de alırız. Ama, ama kredi kartının ödeme günü geldi, geldiğinde ödemezsek işte o zaman faize gireriz. Faiz haramdır. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de onlar mezarlarından şeytan çarpmış gibi kalkacaklar diyor. Bak, şeytan çarpmış gibi kalkacaklar diyor. Şimdi bize şaka geliyor. Öyle insanlar var ki tarlasını, bağını, bahçesini satıyor, getiriyor, koyuyor bankaya. Oh keyfe ma yaşa. Al ye bunu. Haramdır, günahtır, vebaldir. Bunu çoluğunuza çocuğunuza yediriyorsunuz. Kendiniz yandığınız gibi çoluğunuzu çocuğunuzu da yakmayın. Bunları söylemek durumundayız, evet.
Peki. Ee, üçüncü sorumuz türbeye giden bir seyircimiz. Türbeye gittim. Ben de geçenlerde Mehmet Emin Tokai Hazretlerine gittim. Unkapanı'nda olan.
Heh.
Ve vallahi orada herkese dua ettim. Kim ne istiyorsa Allah'ım, bugün de aynı şekilde öyle. Temiz ağızla birbirimize dua edeceğiz. Özellikle evlenmek isteyenler ekran başındaymış, soruyorlar hocam evlilik için bir dua var mı? Hocam bize bir şey söylesin diye bekarlar.
Evlilik için dua.
Şimdi türbeye gidenler tabii gittiğimiz zaman bir dilekte bulunuyoruz.
Kimden?
Ee, oradaki ben şöyle yapıyorum, kendi adıma söyleyeyim. Orada bulunan yatırın yüzü suyu hürmetine Yüce Yaradan'dan istiyoruz tabii ki. Hani öyle duam.
Orada yat orada yatan yatırın acaba hakikaten yüzü suyu hürmetine diyecek kadar bir yatır mı? Onu da bilmiyoruz. Tamam mı? Bak hemen yüzünü ekşitme.
Nasıl yani, bir dakika.
Heh, hemen yüzünü ekşitme.
Ekşitmiyorum yüzümü. Şimdi bir Türkiye, İstanbul'da çok yatır var gerçekten.
<clears throat> Evet. Şimdi
Ama bunlardan en önemlisi işte Yahya Efendi.
saygıdeğer Saygıdeğer seyircilerimize biz türbeye gitmeyin demiyoruz. Türbeye gidin. Türbeleri ziyaret edin. Mezarlıkları ziyaret edin. Ecdadın kabirlerini ziyaret edin. Onların başında düşünün. Yarın öbürsü gün ben de buraya geleceğim, bu toprağa ben de gireceğim deyin. Ama ve lakin sakın ha onlardan bir şey istemeyin. Ey ulu Rabbim, bu mübarek zat, burada yatan zat senin iyi kulunsa beni de bu iyi kulunla haşret deyin. Onun yüzü suyu hürmetine demeyin.
Öyle mi?
Demeyin. Bu kulun senin yanında değeri, itibarı, derecesi varsa beni de onunla haşret deyin. Evet. Ama bizim insanımız hep böyle dua. Onun yüzü suyu hürmetine, öbürsünün yüzü suyu hürmetine. Belki şimdi belli yerlerde türbeler var.
Öyle dua ediyorum vallahi.
Kimdir, necidir, neyin nesidir, neyin fesidir. Şimdi bir isim söyleyeceğim ama başıma kıyamet kopar. Onun için söylemem onu. Efendim bir yerde türbe varsa hemen oraya bir kapılanırlar. Efendim oraya bir şey yaparlar. Bir yiyecek bir şey koyarlar. Bilmem şunu koyarlar, bunu koyarlar. Herkes toplanır böyle. Herkes toplanır. Oradan alışveriş. Göya mübarek. Şimdi bizimkiler giderler Kabe'den tesbih getirirler. Ulan Kabe'den getirdiğin tesbihi Çin yapıyor. Çin, Çin, Çin.
Çin çin çin.
Çin yapıyor ya. Japon yapıyor ya. Oradan alıncaya kadar al buradan seccadeyi.
Ama hocam oradan kutsal topraklardan getiriyorsun.
İşte zaten o düşünce var ya, o düşünce olduğu için zaten.
Hani o düşünceyle getiriyorsun.
Şimdi biz şeytan taşlamaya giderdik. Şeytan taşlamaya. Şeytan taşlama da taşlardan üç dört tane artar.
Hı.
Onları alırdık kenara, eve gelirdik oturduğumuz eve. Arkadaşız ya biz görevlilerimizle filan. Azizim kimi taşlayalım şimdi bu taşla? <laughs> Tabii böyle bir, bir şaka yapardık birbirimize. Kimi taşlayalım? Onun için de biz oralardan ne getirirsek getirelim. Tamam mı kızım? Önemli olan oralardan Hazreti Ömer'in adaletini, Hazreti Ebu Bekir'in cömertliğini, Hazreti Osman'ın cömertliğini, Hazreti Ali'nin kahramanlığını getirebiliyor musunuz?
Tabii onu getirebiliyorsak ne ala.
Ha, evet.
Soruya bakın şimdi hocam. Ya kaç, kaç yani artık hangi devirdeyiz?
Bakıyorum şimdi.
Ne olur böyle bilmiyorum hocam ne diyecek bu soruya ama getirelim ekrana, okuyalım birlikte. Yani bütün işimiz bitti.
Düğünde, onu bunu, bunu bize daha önce sordular.
Sordular mı?
Daha önce iki veya üç hafta önce sordular hatta.
E yine sormuş seyircimiz. E hocam her gün yeni seyirci ekleniyor. Yeni kişiler geliyor.
Tabii bir şey demiyorum ha, bir şey demiyorum.
Ya düğünde halay çekmek niye günah mı?
Düğünde halay çekmek. Şimdi bizim adetlerimiz var, ananelerimiz var. Bu adetler, bu ananeler bizi geleceğe taşır. Tamam mı kızım?
Evet.
Geleceğe taşır. Efendim düğünlerimiz, derneklerimiz bizim milli kültürümüzün parçalarıdır. Bu milli kültürün parçalarını muhafaza etmek durumundayız. Onun için de kadınlar kendi aralarında, meydanlarda değil.
Şimdi mesela şeyin nedir o? Karadeniz'in bir havası var. Ne o?
Horon.
Horon mu?
Horon.
Horon? Horon ha.
Horon mu? Ay bir de bir şey söyleyeyim, bana da güvenmiyor, farkında mısınız?
Karadeniz'in... Hayır ama sen sen de Karadenizli değilsin, ben de Karadenizli değilim ama horon mu?
Horon mu? Dönüyor seyirci diyor ki horon mu? Hocam ben Türkiye'yi var.
Erzurum'unki bar değil mi?
Hocam ben Türkiye'yi karış karış gezdim. Bu arada çok iyi de horon teperim, söyleyeyim yani.
Allah Allah.
Ona göre.
Ha. Şimdi o horonlarda görüyorum ben.
<laughs> Şimdi <laughs> bir şey söyleyeceğim. Size ayıp olmasa Hüseyin'e diyeceğim ki ver müzik şurada bir horon tepeyim.
Ha. Şimdi tabii erkekler kızlar karışık kuruşuk horon yapıyorlar değil mi?
Karışık kuruş.
Kızım ayağına kız ayağına giydiği etek, etek bir defa onu hareket ettirmiyor. Hareket ettirmeyince o horonun ne tadı kaldı? Horon dedim mi şöyle biraz açılmalı insan.
Nasıl? Ne alakası var hocam?
Ha. Tabii ne alakası olacak canım? Horon tepişmek demektir.
Horon dediğin, horon şöyle oluyor.
Tepişmek.
Şöyle oluyor.
Öyle oluyor da öyle olurken birazcık neşelenmek gerekiyor. Ha.
Hı.
Bakıyorum şöyle kadın erkek karışık kuruşuk böyle horon tepmek. Bu şekilde horon doğru değil. Bak şimdi buradan bir sürü şey gelir bana.
Karı. Allah Allah.
Mail gelir. Doğru değil tabii.
Ben de şaşırdım bu sözünde.
Kadın erkek, kim o erkekler ya? Kim o erkekler? Senin parmağından tutan erkek kim?
Yapmayın hocam ya.
Yapmayın tabii, yapmayın canım, yapma değil Avrupa. Yapma olur mu? Kim parmağından tutan erkek? Onun için bak kızım, bir kısım şeylere dikkat etmek zorundayız. Oyundur bu. Amenna ve saddakna. Eğlencedir. Amenna ve saddakna. Amcan mı, dayın mı, kim?
E ne olacak hocam?
Parmak parmağa tutuştuk.
Düğünde zaten kim olur? Ya amcan olur, kuzenin olur, dayın olur, akrabaların olur.
Acaba, acaba Nur, nikah düşüyorsa bir erkekle bir kadının evlenmesine dinen fetva verilmiş ise o şekilde oynamaları doğru değildir kızım.
Hırırırır, horon tepersin.
Kim ne derse desin. Tamam mı? Sen de böyle bön bön bakma bana. Evet.
Diğer soruya geçiyorum.
Ha.
Bugün seyircilerimiz hakikaten enteresan sorular soruyorlar. Hakikaten çok enteresan.
Ben de enteresan şeyler söylüyorum.
Getirelim bakalım.
Kıyamet kopacak bugün.
Ben ne bileyim bugün hay- sonumuz hayrola.
<laughs> Evet.
Kadınların topuklu ayakkabısı giy- giymesi caiz mi demiş bir seyircimiz. Hoppala.
Hanımlar topuklu ayakkabı giyerler. Bir ayağa kalkabilir miyim? He.
Lütfen tabii buyurun.
Şimdi bir böyle sessiz sessiz yürümek vardır. Bir de apartmanın aşağı kapısından giriyor. Üç kat, bizim oturduğumuz bina üç katlıdır. Üç katın üçüncü katına çıkıncaya kadar beni rahatsız etmeye hakkın var mı senin?
Hocam hep şey bu mu kaldı yani bir tek?
Ya Allah Allah, o mu kaldı, o mu kaldı, ötekisi mi kaldı filan. Sen sormuyor musun bana kızım şimdi? Soru soruyorsun bana.
Sorusu evet şaşırıyorum.
Topuklu ayakkabı giymek, topuklu ayakkabı giymenin hiçbir mahsuru yok.
Tamam.
Mahsuru yok. Hal hal diye bir şey var biliyorsun değil mi? Ha.
Biliyorum havlu. Bileğe takılıyor.
Heh, bileğe takıl.
Ayak bileğine.
Es, ha, eskiden o halhalın sesinden kadının geldiğini anlarlarmış. Halhalın sesi. Evet böyle bakma.
Ha.
Hayır, hal hal ne öyle yani çıngıraklı bir şey değil ki hal hal.
Ayağa bağlarlarmış. Ayağa. Şimdi Allah Allah. Onun cıngıraklıları da var. Tamam mı kızım?
Hiç görmedim.
Tabii. Evet. Onun için de hanımlarımızın giydikleri ayakkabılar kendilerine uygun olmalı. Ya dün bizim köyden gelmiş garibim bir ayakkabı giymiş, bir yamuluyor, bir bu tarafa yamuluyor, bir o tarafa yamuluyor filan. Azıcık öğrenin, azıcık öğrenin, azıcık alışın, ondan sonra giyin be mübarek. Ben kimsenin ayakkabısında değilim, giymesinde de değilim kızım. Ama birazcık boyumuz kısa ya, o ayakkabı boyumuzu uzatıyor.
Benim mesela şimdi öyle.
Öyle mi?
Öyle <laughs> ayakkabımı çıkarsam.
Allah Allah. Bak işte benim öyle bir derdim yok işte Allah'a şükür.
Hatta bir arkadaşım bana bir gün şey dedi. Aa Nur ayakkabılarından indin dedi.
<laughs> Evet.
<laughs> Vallahi öyle.
<clears throat> Tamam, bir şey demiyorum.
Ne yapalım, güzel oluyor azıcık topuklu hocam.
Güzel giyinmelerine hiçbir şey dediğimiz yok.
Peki diğer soruya.
Ama giyindikleri ile etrafındaki insanları rahatsız ediyorlarsa o uygun değil.
Peki. Camide kılınan namazla evde kılınan namazın sevabı nedir? Yusuf Kavaklı hocama binlerce teşekkür ediyorum. Hocamızı çok seviyorum demiş Hüseyin Bey.
Allah razı olsun. Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, sizden herhangi birinizin yalnız başına kıldığı namazdan bir sevap alıyor ise, camide kıldığı namazdan, cemaatle kıldığı namazdan yirmi yedi derece fazla sevap alır buyuruyor.
Hmm, sevabı büyük.
Onun için ca- ha, camiye, cemaate gitmek önemli. Önemli ama burada bir şey söylemek durumundayım.
Buyurun.
Şimdi ezan Allahu Ekber diyor, bir kısım dostlarımız kusura bakmasınlar, koşa koşa camiye geliyorlar. İmamlar namazı kılıyorlar. Ondan sonra hemen koşa koşa geri gidiyorlar. Camiye gelmek demek, camidekilerle hemhal olmak demektir. Kimin derdi var, kimin sıkıntısı var, kimin hastası var.
Yani kaynaşmak, konuşmak.
Ha, tabii kaynaşma, ihtiyacı olanların ihtiyacın...
Hocam artık öyle bir vaktimiz yok ki ya.
Ne demek vaktimiz yok?
Şöyle öyle bir vaktimiz var mı? Hayat o kadar hızlı akıp geçiyor ki.
Yani Allah Allah, hayat istedi kızım tamam da
Koştur koştur camiye geliyorsun, cuma namazını eda ediyorsun, hoppa dükkanına gidiyorsun yine.
Cuma, ha, Cuma için bir şey demiyorum. Cuma ona bir şey dediğim yok. Ama vakit namazlarında camiye gidiyorsa saygıdeğer seyircilerimiz bunu dikkate almalı.
Hmm.
Yani beş dakikanı alır. Beş dakikanı. Camide yarın öbür gün oraya yatık geleceksin.
Ne geleceğiz?
Yatık geleceksin oraya.
Yatık mı?
Heh, tabii cenazen gelecek oraya.
Ha şey. Yine ölüme geldin hocam.
Tabii ölüme geldi. Yani yarın öbür gün nasıl bilirdiniz bunu? Tanımıyorum ki ya. Ama Peygamberimiz ne diyor sallallahu aleyhi ve sellem? Bir insan hakkında kırk kişi doğru şahitlikte bulunursa Allah kıyamet gününde o kırk kişiyi yalancı çıkarmaz buyuruyor. Şimdi sen öyle bir haşır neşir ol ki o insanlarla öldüğün belli olsun. Tamam mı kızım? Öldüğün belli olsun.
Vallahi öyle bir dönemdeyiz ki hocam.
Hı.
Öldüğümüz de belli olmuyor, doğduğumuz da belli olmuyor. Eskiden çok önemsenirdi böyle şeyler. Ben hayatımda mesela üç şeyi çok önemserim. Ölüm, doğum, düğün.
Evet.
Çok önemserim yani buna. Mutlaka katılmaya çalışırım, gitmeye çalışırım ama artık öyle ki yani <clears throat> o öldüğümüz de belli değil, doğduğumuz da belli değil. Öyle bir dönemdeyiz yani.
Onu biraz da biz yaptık öyle kızım.
Doğru.
Biraz da biz yaptık.
Şimdi diğer soruya hemen geçiyorum. Burun ve göğüs estetiği yaptırmak günah mı demiş. Size soruyorlar.
Burun ve göğüs estetiği yaptırmak. Burnumuz eğer arızalı ise,
Hı.
insanların içerisine çıkmakta utanıyor isek, bizimle dalga geçiyorlar ise o estetiğe müsaade ediyorlar. Ona müsaade ediyorlar. Mesela saç ektirmek caiz değil ama kişi kel ise, herkes içerisine çıkamıyor ise, çıktığında ayıplanıyor ise onların ektirmelerinde hiçbir mahsuru yok.
Hı hı.
Tamam mı kızım?
Ama zaten hocam burun estetiği şöyle bir şey.
Heh.
Zaten kişi burnundan e, hoşnut olmadığı için, insanlar tarafından beğenilmediği için yaptırılıyor.
Ama iki, üç gün evvel bir hanım kızımız öldü değil mi öyle o yüzden? Burun estetiği ameliyatından dolayı öldü.
Ama her ameliyatın kendi içinde bir riski var.
Canım Allah Allah, her ameliyatın
Şimdi hayır, insanları şöyle yanlış yönlendirmeyelim. Burun estetiği oldu da...
yanlış yönlendirmiyoruz ama lüzumlu lüzumsuz bıçak altına yatmayın, onu söylemek istiyoruz ya. Niye yanlış yönlendireyim ki? Lüzumlu lüzumsuz bıçak altına yatmayın.
Hayır, şunu anlamasınlar yani.
Bu vücuda bıçak değdi mi, bu vücuda bıçak değdi mi onun değer, kıymeti olmaz kızım. Allah'ın yarattığının, şimdi Rahman suresini ben onun için çok severim. Cenab-ı Hak sayar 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 sayar, şu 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 nimetleri verdim sana. Arkasından febi eyye febi eyyi alâi rabbikümâ tükezziba. Sen bunların hangisini beğenmiyorsun der Allah. Hangisini? Gözünün yerini mi beğenmiyorsun? Kaşının yerini mi beğenmiyorsun? Burnunun yerini mi beğenmiyorsun? Nereyi beğenmiyorsun? Ha, ama zaruret halinde estetik yaptırabilirsiniz.
Hı hı.
Ha, göğüs gizlide olan bir şeydir. Gizlide. Beni göğsümle seven kocam sevmesin kız. Allah Allah. Tövbe ya Rabbi tövbe.
Hocam onu siz kocalara söyleyeceksiniz.
Nasıl kocalara?
Kocalara işte.
Hanımların
Evdekini hiç kale almaz. Televizyondakini, Instagram'dakini, oradakini, buradakini göklere çıkartır. Ah bu ne kadar güzel, ah bu ne kadar bakımlı, ah bu ne kadar bilmem ne bir şey bir şey bir şey değil mi? Daha konuşmayayım yani şu anda edebim el vermiyor çünkü. Siz onu o kocalara söyleyeceksiniz, hanımlara değil.
şimdi çok çok güzel bir misal var da Burada söylenmez ki o. <laughs> iki üç kişi olsa tamam.
Biz de program yapıyoruz. O burada söylenmez. Ben de edebim el vermez.
Evet.
Ama hocam bu Türkiye'nin şu anda kanayan yarası.
Evet.
Bunu bilin ne olur. Bunu bilerek konuşalım.
Ben bu dünya, bu Türkiye'de bunun kanayan yara olduğunu biliyorum.
Hı.
Ve bu Türkiye'de doğru dürüst adam gibi din öğretilmediğini de biliyorum. Bu Türkiye'de kışın ortasında kışın ortasında program yapanların çırılçıplak oraya pro, program yapmak için çıktığını da biliyorum ben. Görüyorum ben bunları. Kör müyüm? Şubat ayında çırılçıplak çıkıp da program yaparsan kör mü bu adamlar? Bakmayacaklar mı hiç Allah aşkına ya? Hep günah şey mi yani? Ona
Adam bakıyor. Güzele bakmak sevaptır.
ama işte kızım yol verme, yol verme, fırsat verme.
Bakıyor. Ama evdekini yeriyor.
Bir de Nur, Allah lillah aşkına ya, bu işin azıcık haramlığı, helallığı var be kızım. Bunu da düşünün azıcık ya.
Peki.
Haramlığı, helallığı, günahlığı var be kızım. Çırılçıplak çıkıyorsun oraya. Geçen söyledik ya hani Türk sanat müziği, Türk halk müziği. Türk halk müziğini okuyan, Türk sanat müziğini okuyan insanların kılıkları, kıyafetleri, her şeyleri dört başıma. Sen şimdi sahneye çıktığın zaman, şimdi ben bazen sana gelen şeyleri görüyorum, benim şeye de geliyor. İşte giydiği elbiseyi beğeniyorlar, şunu beğeniyorlar, bunu beğeniyorlar. Geçen akşam benim programlarımdan birinde telefon ettiler benim arkadaşıma. Bu bir giydiğini iki giymiyor. Kim giyindiriyor bunu? Dedim ki bu kavak benim için he.
Kimi, sizin için mi diyorlar?
Dedim ki bu kavaklı konfeksiyondan <laughs> giyiniyor. Kendim ya kendim ben diktiriyorum giyiyorum. Bana kimsenin sponsor olduğu falan yok.
Ya hocam bunu da söyleyen yani kusura bakmayın ama.
Ha ya Allah Allah. Şimdi kızım herkes bir şey söyler. Tamam mı? Herkes bir şey söyleyeceği için bunlara fırsat vermemek lazım. Taş yerinde ağırdır. Bir de biz örnek olmak durumundayız. Yani sahneye çıkmışsanız sahnedeki insanlar her hareketleriyle, tavırlarıyla gençlere örnek olmak durumundadır.
Sahneden kimi beğeniyorsunuz en çok şimdilerde?
Hangi sahneden?
Şimdi yani sahneye çıkıp da hani hem sesiyle hem kıyafetiyle, duruşuyla, görünüşüyle.
Ben Türk sanat müziği ve Türk halk müziği, bir de Allah gani gani rahmet etsin Barış Manço'yu seviyordum.
Yok şimdilerden diyorum.
Şimdilerden bir seyretme imkanım yok ki.
Yenilerden.
Ben yine seyredersem binde bir Mustafa Keser'i seyrediyorum cumartesi günleri.
Mustafa Keser'i.
Efendim o her telden çalıyor çünkü sağ olsun.
Evet.
Özellikle de Anadolu Türkleri filan.
Selam gönderiyoruz buradan sevgili Mustafa Keser'e.
Ha efendim e, eskiden işte Tatlıses'i seyreder idim filan.
Tamam.
Bazı sözler o hoca ile giden geri gelmez. Jandarmayla giden geri gelir. Aman dikkat edin derdi mesela. Herkesin söyleyeceği bir söz değil bu. Onun için de sahneye çıkan insanlar karşısındakileri aptal yerine koymamalı. Benim kızım, benim gelinim, benim torunum seni seyrediyor.
Estağfurullah.
Seni örnek alıyor. Tamam mı kızım?
Hocam oraya gelene kadar siz bir Instagram'a bakın, siz bir sosyal medyaya bakın yani.
Aha. Ya onlar gözükmeyenler Nur.
Nasıl gözükmeyenler hocam? Şimdi sosyal medya gençlere yön veriyor. Öyle söylemeyin yani. Neler var? Neyse diğer soruma geçiyorum.
Evet.